Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere kapyalı ve beşamelli soslu makarna yapacağım arkadaşlar. Kapya biberli daha doğrusu. Makarnamı suya koydum arkadaşlar, bir paket. Herhangi bir makarna olabilir. Uzun makarna da olabilir arkadaşlar. Şu an küçük bir tane kapya biber. İnce ince küçük, tam makarna boyunda doğradım. Onu da ilave edeceğim. Biraz daha kaynasın. Süzeceğim arkadaşlar. Kapya biberleri fazla yumuşamasın. Evet arkadaşlar, diğer tarafta da diğer tarafta tenceremi koydum. iki yemek kaşığı kadar yağ, sıvı yağ koydum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı un koyacağım arkadaşlar. Kaşım tam dolmadı. Unumu kavuracağım. Şu an beşamel sosunu hazırlıyorum. Unumu biraz kavurdum. Üzerine iki su bardağı süt ilave edeceğim arkadaşlar. Sürekli karıştıracağız. Yapışmasın. Un topak topak kalmasın. Makarnam artık yumuşadı arkadaşlar. Makarnamı süzeceğim şu an. Kapya biberler de içinde yumuşadılar. Diğer tarafta beşamel sosumu da karıştırayım. Ateşini kısacağım. Beşamel sosum artık oldu arkadaşlar. Bir çay kaşığı karabiberi ilave edeceğim. Bir çay kaşığı kadar arkadaşlar. Siz dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlıdır. Biraz da kaşar peyniri arkadaşlar. Kaşar peyniri olmaya da bilir arkadaşlar. Yoksa kullanmayın hiç. Kaşarımız da biraz erisin. Çok az bir çay kaşığı kadar da tuz. Kaşar da eridi arkadaşlar. Şu an makarnanı ilave edeceğim.
Artık altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, kapya biberi de gerçekten ayrıca bir tat verdi hem de renk verdi arkadaşlar. İyice karıştırdım. Şu an makarnamı servis tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, makarnamı servis ettim arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.